Ve bu konuda daha ciddi kararların alınması için de bunların olması gerekiyor. Derneğin ve yönetim adına Mehmet Vedat Başkanıma ve burada deprem konusunda yardım yapan herkese teşekkür ediyoruz. Biz dernek olarak iki üyemizin otelini, Mehmet Başkan'ın ve bir üyemizin daha otellerini açtık ve 300 kişiye yakın depremzede kardeşlerimizi bir aya yakın konaklattırdık. Tabii ihtiyaçları olsun, ama nakdi, ama kişisel ihtiyaçlar olsun. Mümkün mertebe dertlerine derman olmaya çalıştık. Bu çalıştayların ve bu tür toplantıların daha yoğun olması için de Mehmet Başkanımın da belirttiği gibi ama ayda bir, ama iki ayda bir bir araya gelinip daha yoğun bir şekilde ve bir şeyler olmadan nasıl bir çözüm üretebiliriz ona bakmamız gerekiyor. Bölgeye giden arkadaşlarımızın anlattığı ve burada televizyonda gördüklerimizin çok daha farklı olduğunu biliyoruz. Onun için de sağ olsun Ercan Başkanım da ilk gün bütün derneklere bir çağrı yapıp bir araya getirdi bizi. Biz de mümkün mertebe tabii kendileriyle olsun ve öbür dernek başkanlarıyla ve başka bulunduğumuz STK'larda dahil olmak üzere çok ciddi çalışmalar yapıldı ama yeterli ama yetersiz bir şekilde yapıldı. Bir de
Yani biz bireysel olarak hareket etmedik. Bütün dernek başkanlarımızı bir çağrıda bulunduk, rica ettik kendilerinden. Sağ olsunlar, hepsi de geldi. Bütün dernek başkanlarımız da bize destek verdiler. Yani Vedat abi başta olsun, İzzet abi olsun. Tek tek isim söylememe belki doğru olmaz ama bütün arkadaşlarımız, Mardin Derneğimiz, Elazığ Derneğimiz katılamamıştı hatta kendisi sağ olsun beni aradı, desteklerini sundu. Yani bütün Recep Başkanımız olsun, bütün başkanlarımızla biz bir araya geldik. Deprem bölgesine nasıl yardım yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bununla ilgili nasıl acil bölgeye gideriz? İlk işimiz nakdi para oldu, nakdi para topladık. Onun yanı sıra odun yardımları olsun, gıda yardımları olsun ve aynı günün akşamı dört tane arkadaşımızı bölgeye gönderdik. Bölgede bizzat arkadaşlarımız kendi elleriyle bu yardımları yaptılar. Yani oradaki yemek dağıtımları olsun, nakdi yardımları olsun, birebir yardımlar yaptılar. Elden yaptık yardımları. Çoğu arkadaşlarımız da burada, başkanlarımız da şahit olmuştu bu yaptıklarımıza. Bunun yanı sıra 100'e yakın yine deprem bölgesinde kendi otelimizde, kendi bünyemizdeki otellerde ağırladık. Ve yardımlarımız halen de devam ediyor. Şimdi demin Mehmet Başkanım dedi ki, ayda bir de olsa bir araya gelmemiz gerekiyor.
Başkanlarımız anlatıyor.
Ben başkan oldum. İsim soyisim yazar mısınız? Söylerseniz çok iyi olur.
Antalya Kore'den
Hayırlarını kabul etsin. Şimdi hepimiz tabii konuları sıcak sıcağıyla yaşadık. Halen de işin içerisindeyiz. Ama ben biraz daha birkaç toplantıya da katılıp ve Antalya'mızda olan bazı hakim zihniyetleri gördüğüm için ben biraz daha hem toparlayıcı hem de kapsamlı konuşacağım. Şimdi biraz olaya sistematik bakılsın. İlk yapılan şeyler acil müdahalelerdi. Hepimizin yaptığı belki bu ana kadar. Ama biraz evvel dile geldiği gibi Antalya'mızda kalınır kalınmaz ya da kendi yerlerine dönmesi bu kısa, orta ve uzun dönemli bir planlama ve bakış açısıyla gerçekleşecektir. Ama benim gözlemim ve hissiyatım, eğer psikolojik sorunlardan hareket ediyorsak buraya bir şekilde sığınarak gelen insanlara bir ters yüz edici davranışta bulunmak, tavırda bulunmak bence hoş değil. İnsan olarak hoş değil. Evet, kalmayabilirler, kalabilirler ama bunların şu anda pek dile geleceği bir husus değil. Benim hissiyatım bu. Çünkü dediğim gibi kısa dönemde biz doğal olarak ne yapıyoruz? Bu anda buraya yerleşenler ya da gruplardan dolayı değişik illerde olan depremzede ihtiyaç sahiplerini elimizden geldiği kadar nüfuz edecek konularına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hep beraber tabii. Bunda bir beis görmüyorum. Ama dediğim gibi olay biraz daha geniş bakmak lazım. Bir iş insanı kimliğiyle de baktığım vakit bir de madalyonun öteki yüzü var. Buraya gelen insanlarımızın hepsi kabiliyetli, hepsi bir birikimi olan, iş birikimi olan, iş tecrübesi olan ve özellikle Doğu ve Güneydoğu'dan, yani buranın doğusundan gelen insanlar olarak da inanılmaz bir ahilik geleneği, inanılmaz bir ticari kültürü, ahlak anlayışı olan insanlarımız. Yani olay biraz çok geniş boyuttan bakılmasını isterim. Her halükarda bir şekilde sahip çıkmamız lazım. Çünkü aldığımız refleksler, bir de memurlarda biliyorsunuz kuraldan fazla kralcılar var. Belki doğrudur. Toplumumuzun geneli olarak burada bulunmaları efendim şimdilik refüze etmeye gerektirebilir ama sahada X kuruluşuna gittiği vakit depremzedelere yapılan tavırların ben bir kısmını da biliyorum. Yani bunlar hoş değil.
Antalya malumunuz, Antalya geçen seneki Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı olarak da ev konaklama anlamında, barınma anlamında ciddi bir maliyet var. Yani 9 bin 10 bin liraya yakın şu an Kepez bölgesinde dairelerde bulunamıyor. Gelelim otel olaylarına. Biz açtığımız zaman bir önceki yıl, yani 2022 yılında bizim 2023'e giderken sözleşmelerimiz var otellerde, ajantalarda.
Çünkü burada bir ekonomik gelir gelecek ki
Başkanım barınmayla ilgili şey yok. O hepimizin bildiği şeyler ama şimdi insanlar ama bakın insanların tartışmak da istemiyorum.
barınma problemi olduğu için sorun barınmada. Bak
İnsanların bir yere yerleşme iradesi öyle kolay değil. Yani adam diyor ki nereye gideceğim? Bakın nereye gideceğim ya? Bunu kendinizi yerine koyun. Nereye gideceğim? Yani burada kişinin atıyorum bir yurtta 3 tane yer varken onu koymuyor, gidersen git kardeşim Konya'ya diyor. Yani bu tür tavırlardan ben size bahsediyorum. Yani tabii ki gidip de ben geldim hadi bana burada ev bulun, bana sahip çıkın, ben açıkta kaldım.
O yanlış. O yanlış.
Biz de onu düşündüğümüz için şöyle
<laughs> Yani bunlarla ilgili şey yok. Yani bir beis yok.
onlara yani psikolojik olarak etki.
Ama insanların bakın bunlar sahada, ben biraz daha fazla belki talep geliyor bu konuda. Sahadaki konular farklı. Adam diyor nereye gideceğim abi? Yani nereye gideceğim? Söyleyin abi. Gidin oraya, nereye gideceksiniz abi?
Başkanım çok
Yani
Başkanım,
özür dilerim. Ben bir şey söyleyeceğim abi. Bundan 15 gün önce ben bir akrabama, maddi durumu da çok iyi. Yani rakamsal olarak benden, belki buradaki birçok insandan da çok iyi durumda olan bir insan. Arıyorum. Diyorum ki kira ne kadar? 15 bin lira diyor. Tamam diyorum, bir yıllık peşin vereyim. Kim diyorum? Afetzede diyorum. Ben Afetzede'ye vermem diyor. Eğer yabancıysa vereyim diyor.
Düşün yani.
Şimdi böyle bir toplumda yaşıyorsunuz ve siz diyorsunuz ki bunlara böyle.
Aynen.
Ya bizim yaptığımız bir şey yok. Ben canım yanmış. Benim yapmak istediğim Antalyalı değil, 7 sülalesi gelse yapamaz. Ama burada mevzu bahis ev yok.
Evet, evet.
şimdi başkanım bakın
Yok yok. Devletin kurumları da sınırlı.
şimdi ben Hatay başkanım bakın ben Hatay refleksinden çıkıyorum.
Yani otel sahipleri burada. Evet.
Urfalı da aynı.
Yani şimdi siz ne Hataylıları burada ikame edemezsiniz.
Bakın biz oradan buraya abicim buraya ben ona altın köşke versem Antakya'ya döner, Hatay'a döner. Yani oradaki insanımızın şimdi Adıyamanlı kültürü, Hataylı kültürü, Urfalı kültürü
Yani ama burada bir şey yapamazsınız. Burada yapılacak bir şey yok.
şimdi başkanım şöyle söyleyeyim.
farklı bir şey.
Biz
Ama yani sizin burada biz sizi istemiyoruz tarzında.
istemiyoruz değil.
Değil, öyle değil ama.
Abicim var, ben size 3 tane gösterin.
Bizde bakın.
Ama bakın sen ben değil.
Peki başkan, ben de şöyle değinmek istiyorum bir şey.
Bakın bu refleks yanlış bir refleks. Herkes bildiğini yapıyor zaten. Ben ne dersem desin ama eğer işin hem insanilikten çıkıp hem de psikolojik tavırlarla insanlar iteklerseniz olmaz kardeşim.
Üçüncü gün konsey adamda.
Zaten gidiyor onlar. Siz isteseniz de istemeseniz de dönecekler onlar. Bunların hepsi kısa dönem kalma niyetindeler abicim. Benim çevremde kimse gelip de ne yapacağız? Biz bulursak 15 bine de olsa bir yer buluruz ki bulduk. Depremzede refleksinden dolayı devreye girdik, çözdük de onu. Yani tavır koyduk, ne gerekiyorsa da yaptık. Bu beni bağlamıyor. Önemli olan bunlar zaten şu 6 ay 1 yılı geçirecekler, görecekler. Biraz evvel başkanın dediği gibi herkes daha şu anda şoktalar.
Evet.
Yani olayın farkında değiller. Bunlar hepsi kısmi, kısmi çözüm burada. Yani
Başkanım apar topar gönderilsin denmiyor zaten.
Başkanım şu an resmi efendim resmi
ama bakın başkanım refleksler çok farklı lütfen. Yani kimse kimseye şey yapmasın. Refleksler çok farklı. Yani biz resmi yerlerde yaptığımız toplantıda bile biz o enerjiyi alıyoruz. Ne yaparlarsa yapsın.
Yok, o yanlış.
Bakın bunlar yaş kimseyi suçlamıyoruz.
O yanlış.
Olabilir.
Bizde bir laf var. Ortalık toz dumanken ferman okunmaz. O kişilerin şeyine de saygı duyuyoruz. Grup psikolojisini bilen insanlarız. Bazen amacı dışında da refleks yapabilir insanlar ama biz kendi aramızda dost meclisi konuşuyoruz bunu.
Başkanım,
Yani bunları biz böyle yansıttıkça
kısa dönem için bunları konuşmuyoruz. Kısa dönemde herkes üzerine düşeni yaptı.
Tabii.
Hepimiz yaptık.
Evet.
Otellerimizi açtık, yardım ettik. Ama şu Antalya'da şöyle bir sıkıntı var. Bir konut sorunu var barınma anlamında. KYK yurtları da yetersiz. İki, üçüncüsü bakın Ercan arkadaşımız da otelci, ben de otelciyim. Ben bölgeye gittikten sonra fikrim değişti. Dedim keşke buradakilerini götürebilsem oraya, gelenleri tekrar buraya getirebilsem. Ve ben size fotoğraflar göstereceğim. İnancınız olsun. 4. 5. günden sonra o 150 kişi, 300 kişinin içerisinde %60-65'i evet hak etti kalmayı ama %45'inde çok sorunlar yaşadık. Saunayı açar mısınız? Havuzu açar mısınız? Benim eşim saat gece 1.30'da merdivenden düşüyor, belini incitti temizlik yaparken ve bulaşık yıkıyoruz biz. Biz bunları da yaşadık başkanım. O yüzden de şöyle bir şey, konaklama olarak çünkü bir otel grubumuz var, evet. Burada problem yok, yerler var. Ama burada bir katma değer sağlanacak. Yani milyar dolarlık bir turizm geliri var, gelir gelecek ki vergi olarak biz ödeyeceğiz. Oraya çadır kenti kuruluyor, oraya yardım edilecek. Antalya bu konuda, bak Antalya bu konuda zayıf şey anlamda, konaklama anlamında zayıf, yani yetersiz. Ve bu insanların genellikle bizim Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu tarım ve bizim ciddi anlamda tarım arazimiz var. Şimdi başkanımın dediği gibi bizim bunları rencide ederek ve psikoloji onların üzerine gitmesini istemiyoruz. Deme hakkına sahip değiliz. Biz uzun vade o bölgede kalmalarından nasıl bir yardım edeceksek burada onları 3 gün 5 gün otelde konaklamaktan ziyade orada bir altyapı yapmamız lazım. Biz bu konuda hemfikir olalım. Yani işte depremde zarar görmüş, evini kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş, onlara bir Suriyeli muamelesi yapma hakkına sahip değiliz. Ama gelenlerin de belli oranda da gerçekten de o iyi niyetler de suistimal edildi. Biz bunları yaşadık. Ercan Başkan da yaşadı, ben de yaşadım. Ama sesimizi çıkarmadık. Yani neyse bunlar öyle bir sanki biz bir yerden bir para almışız. Ya o anda kurumlar bize ciddi anlamda bir destek verdi. Bireysel çabalarımızla bakın benim otelime 115 lira elektrik faturası gelmiş. Vali Bey'le konuştuk, turizm il müdürüyle konuştuk. Ya bize bir katkı sunun. En azından bu enerji konusunda bize bir indirim yapın. Ya başka bir şey istemiyoruz. Gıdayı istemiyoruz.
Personel yardımı istemiyoruz. SSK'da vergiden indirim, zaten vergi indirim olmaz çünkü sıfır basıyoruz faturayı. Biz bunları da yaşadık. Ama kısa dönem için evet burada bir süreç yaşandı. Bundan sonra biz bölgede Hatay'da olsun, Adıyaman'da olsun o bölgelerinde gidip orada yaşamalarını sağlamamız lazım. O altyapı yapmamız lazım. O anlamda destek verirsek hem bize hem onlarda bu konuda problem olmaz. Yoksa rencide etmek veya onları aşağılamak veya onları sizi istemiyoruz değil. Antalya'da hepinize soruyorum, yaşıyorsunuz burada. Şu an Kepez bölgesinde 1, 2 artı 1 kaç para? Ya
İstanbul Çıraklık dönemi bazı yorumlarımı, sizlere olan itirazlarımı da dile getireyim istiyorum.
Tabii, buyurun.
Şimdi ben İstanbul'da gözümüzü açtığımız 40 sene, 45 sene önceki dönemlerde duvarlara Kürdara Azadi yazıyor. Neyi azat ediyoruz, kimi azat ediyoruz? Şimdi o mantıktan çok şükür kurtulduk. Ama buradaki arkadaşlardan Mardin'e gidenler var, Mardin'de yerleşenler var, Diyarbakır'da iş kuranlar var, bildiğimiz insanlar var, orada gazeteciler var. Hepsiyle de haberleşiyoruz. Burada sizin dile getirdiklerinizi oraya gidip yerleşenler dile getirmiyor. Demek ki orada daha köklü bir kültür var. Daha güzel bir hoşgörü kültürü, derinliklerden gelen bir orada bir hoşgörü kültürü gelişmiş. Bilhassa Mardin, her çeşit insan yaşıyor.
Mardin,
Aralarında kavga yok.
Hatay.
Şimdi bunları dile getirmek şu günün şartlarında bence de pek uygun olmuyor. Niye? Biz buradan, ben biz demiyorum, ben buralı değilim zaten. Ama Batı'nın insanları veya Antalya'nın insanları o bölgelere gittiği zaman muhakkak ki kültür farklılığı ve bir uyumsuzluk yaşayacaktır. Bu normal bir şey. Veya genel anlamda bir kültürden bahsediyorsak, efendim herkes büyüklerin elini öper, içeriye ayakkabıyla girmez. Bunun dışında herkes tarhana çorbasını içer. Ama değişik kültürler, değişik fikirler artık yavaş yavaş yeni nesil bunların üzerinde sizlerin durduğu kadar durmuyor. Yeni nesil artık bir böyle farklı farklı insanları öteleyici bir yapıları yok. Ben gençlikle 5 sene Antalya'da gençlik sohbetleri yaptım. Benim bir kültür evim vardı ve haberlerini yaptım. Dergi çıkardık, gazete çıkardık, her şeyi yaptık. Televizyon programı yaptık.
Şimdi bundan sonraki şey bütün bu yaraları, geçmişin yaralarını sarıp tekrardan kaynaşmanın yoluna bakmak lazım. Çünkü bu hani mevzu bahis vatansa <laughs> şey yok misali. Bu ülkeden başka da kimsenin gidecek yeri de yok bana göre. Ama biz kucak açmışız, 13-14 milyon adam gelmiş. Yani Suriye, siz Suriyelilere kendi birbirinize gösterdiğiniz tepkiyi lütfen düzensiz göç yapanlara da gösterin. Bunu demek istiyorum. Bu benim yorumum. Şimdi şey sıkıntısından bahsediyor. Ben sizler gibi Antalya'da birçok dernek başkanıyla toplantılarına katılıp haberlerini yapıyoruz. 2 günde bir deprem haberi var gazetemizde. Şimdi Antalya'da kira artışı, efendim yokluk, gidin arayın, satılık var, kiralık yok. Bu işin tedbiri alınmamıştır. Kırsala önem verilmemiştir. Yıllar evvel mahalle olan kırsallar şimdi mahalle olmuş. Buradaki mahalleden bir farkı yok ama taş evde oturuyorlar. Kuyudan su çekiyorlar. Oralara şehrin 10 kilometre, 15 kilometre içerilerine niye TOKİ kaymaz? Veya oralarda mesela bunu Serik Belediyesi becerdi. Bir kazada.
Soruya geçebilir misiniz rica etsek?
Bunları da dile getirmenizi rica ediyorum. Kırsalın şehri milyonları doldurup binalarının trafik sıkışıklığı. Ya yayalım, şehrin kenarlarına yayalım. Bilhassa size söylüyorum, ben anlıyorum sizi. Bir şeyiniz var, siyasi bir idealiniz var. Şimdi bunları da dile getirmek istiyorum. İş istihdamı yok dendi. Niye dediniz bilmiyorum. Otelci olarak mı yok diyorsunuz? Var, işsizlik var.
Pardon, ben bir cümle, bakın, arkadaşlarımızın çoğu da inşaat sektöründe, turizm ve tarımda.
Biz adam bulamıyoruz ya. Ne için?
Bakın, tarım sektöründe söylüyorum mesela. Elmalı'da benim bir kuzenim seracılık yapıyor, kişi yapıyor yazın. Ben